Hazreti İsa'nın nüzulü yakın mıdır? Onu nasıl tanıyacağız? 15. mektupta Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nasıl nüzul edeceği yazıyor. Risale-i Nur'un mektubatının 15. mektubunda yazıyor. İsa Aleyhisselam bir Hristiyan topluluğunun başına nüzul edecek. Ama o Hristiyan topluluğu Müslüman Hristiyanları namına layık, dini Muhammed'inin her şeyini kabul eden bir Hristiyanlar topluluğu olacak. Peygamberimizi kabul edecek, Allah'ı tevhid edecek, ahirete aynen. Biz neye inanıyorsak onlar da ona inanacak ama biz İseviyiz diyecekler. İşte böyle bir topluluk vücuda geldikten sonra ve bunlar kuvvetlenip kafirlere galebe edecek, dinsizlere galebe edecek bir vaziyete geldikten sonra İsa aleyhisselam cismi beşerisiyle gökyüzündeki, yeryüzünden göğe çıkan cismi beşerisiyle onların arasına nüzul edecektir. O zaten belli olur. O zaten belli olur. Yani biz bugün İsa Aleyhisselam'ı İslam aleminde aramıyoruz. Hristiyan aleminde Hristiyan Müslümanların namına layık büyük bir cemaatin başında nüzul edecek. Oradan İsa Aleyhisselam'ın nüzulünü bileceğiz biz. Ve bence yakındır. Vakit yakın.
Efendim, geçenki sohbetinizde cennete kimler girecek sualine La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyenler girecek demiştiniz ya efendim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Cennete mi?
Evet efendim.
Evet.
Hakiki İseviler La ilahe illallah Muhammeden Resulullah mı diyecekler?
Evet, öyle diyecekler. Yani itikat yönünden bizim itikadımızdan hiçbir ayrılıkları kalmayacak. Çünkü din Allah'ın dini, Kur'an'da, İncil'de aynı sözdür yani. Tevrat'ta aynı sözdür. Farklılık yok. Tahrif etmişler. Hakikisi zuhur edecek onu. Evet. İsa Aleyhisselam nuru iman ile bilinir. Nuru iman ile bilinir. İnsan bir büyük zatın huzuruna girdiği zaman, hakiki, kamil, büyük zatın huzuruna girdiği zaman elinde olmayarak kalbi Allah der insana.
Kalbi Allah'tır. Elinde olmayarak. Bu Allah'ın büyük peygamberi acaba kalp onu görünce ne yapar? Kafesini parçalar, göğsünü parçalar. Eğer öyle değilse Allah bu kalbi şimdiden buradan alsın. Onun için kardeşim emin olsun, onu gördüğü zaman kalbi paramparça olacak, göğsünü parçalayacaktır. Bu İsa Aleyhisselam'dır diyecektir.